Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bayağıdır video atamadığım için özür dilerim. Ama karşınıza büyük bir şeyle geldim. Yeni Ruffles'la Doritos'un çıkardığı değiş tokuş çipsini deneyeceğiz sizlerle birlikte. Şöyle çok güzel bir kabı var valla. Çok değişik kokuyor.
Şöyle bir şey.
Şey yine aynı tür.
Çok güzel. Mük. Tavsiye ederim.
Yakında elli aboneye geçince canlı yayın yapacağız. Siz de bekliyorum.
Görüşürüz.